Merhabalar, bu derste Sevgi Çiçekleri isimli şarkıyı öğreneceğiz. Yine müzik kitabından gidiyoruz bu dersimizde. Kolay bir şarkı. Başlamadan önce eğer izlemediyseniz, benim derslerimi ilk kez izliyorsanız ve Melodika'ya yeni başlıyorsanız mutlaka Melodika Dersi bir iki isimli temel ders videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Orada ben çünkü tüm teknik bilgileri anlatıyorum. Bu şarkıda da kullanılan çeşitli parmak atlamaları nasıl yapılır, nasıl yapılıyor bunları gösteriyorum. Bunu size çalıştırıyorum. Mutlaka onu izlemenizi tavsiye ederim. Ama ben zaten melodikayı çalıyorum, yani ileri seviye şeyler de çalıyorum diyorsanız onu izlemenize gerek yok. Hemen başlayalım. Re, mi, fa, sol, la olarak yerleştirdik parmağımızı. Sağ eli, sağ elimizin parmaklarını. Tekrar yapıyorum. Re, mi, fa diyez, sol. Yani fa yok bu şarkıda. Yani normal fa notasını kullanmıyoruz. Onun yerine siyah tuşlarda olan fa diyez notasını kullanıyoruz. Dedikten sonra fa diyez, sol ve la notasını atlıyorum. Ama şu sırada atlıyorum. Pardon, böyle şurada buraya atlamıyorum. Sol, la, si'ye atlıyorum. Şu şekilde yapıyorum. bir, iki, üç olarak. Baştan alayım. İki kısmı birleştirelim.
Devam ediyorum. Bakın pozisyonu hiç bozmuyorum buradan. Sol, la, si, do. Tekrar çalayım. Dedik. Sonra devam ediyorum. Yine pozisyonu bozmadan bu sefer şöyle yaptım. Yani parmak atlatma var burada. Baştan bir alalım buraya kadar. Sanırım anlaşıldı. Tekrar çalayım. Eşlik edebilirsiniz. Devam edelim. Burada re, mi, si atlaması var. Bunu e, serçe parmakla da yapabilirsiniz. Dörtle de yapabilirsiniz. Size kalmış. Serçe parmakla zorlanıyorsanız her videoda söylemeye çalışıyorum. Yüzük parmağını geçebilirsiniz. Ya da tekrar yapayım. Bu hareketi de şu üçüyle zorlanıyorsanız ki hmm, zorlanabilirsiniz. Şöyle kaydırıp şunu yapabilirsiniz. Böyle yaparsak nasıl gözükür?
Si'ye geçtiğimde kolaylık olsun diye sırayla parmak atlattım. Orta parmağa öyle geldim. Bakın. Devam edelim. Tekrar çalayım burayı. Dedikten sonra fa diyez, sol, la yapıyorum. Fa diyez, sol, la, sol, fa diyez, mi. İkinci kısmı tekrar alayım. Şimdi dedikten sonra en baştan çalabiliriz. En baştan yavaş bir şekilde çalıyorum. Siz eğer ilk kısımları baştan itibaren hallettiyseniz, yani çalışıp pekiştirip çalabiliyorsanız şimdi eşlik edebilirsiniz. Hadi bakalım.
Böylelikle bu şarkıyı bitirmiş olduk. Siz de benim gibi hata yapabilirsiniz. Özellikle bu atlamalarda. Bu atlamalarda dikkat etmek gerek biraz. Yani nereden nereye atlıyorum? Parmağımızı doğru notaya koyduğumuzda emin olmamız gerek. Sanırım bu şarkı için de yeterli. Ee, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğene basmayı unutmayın. Bana Instagram'dan soru sorabilirsiniz. Dilerseniz aşağıdan yorumlardan sorumu sorabilirsiniz. Tüm soruları cevaplıyorum. Kendinize dikkat edin. Başka bir şarkıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.